Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Karı kocanın oruçluyken öpüşmesi orucu bozar mı? Orucu bozan şeyler yemek, içmek ve cinsel ilişkiye girmektir. Cinsel ilişki olmadığı sürece eşlerin oruçluyken yakınlaşmalarında bir günah yoktur. Yalnız dudaktan öpüşme sırasında biri diğerinin tükürüğünden yutacak olursa orucu bozulur. Orucu bozan öpüşmek değil, vücuda giren sıvıdır. Teorik olarak oruçlu iken öpüşmek orucu bozmaz. Lakin pratikte oruca zarar verebilir. Oruç bir ibadettir. Sabırlı olmak, ibadete yakışır şekilde davranmak daha güzel olandır. Velhamdülillah.